Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinden sonra sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Eğer böyle işte sonsuzdan sonsuz çıkmaz hikayesi varsa işte payda eşitleme, efendim eşlenikle çarpma gibi ayarlamalar yaparak bir önceki belirsizliğe döneceğim. Ta en başta yedi belirsizlik vardı. Üçünü ayırmıştık. İşte baş tarafa dönebiliyorsa demek istiyorum. Nasıl döneceğiz kardeşim ya? Bu nasıl oluyor? Böyle bir sürü yazı yazmışız. Şöyle oluyor işte şimdi. Burada ben x yerine bir yazsam, x yerine bir yazsam, hesaplamaya geçsem bir bölü sıfır olur. O sonsuzdur. X yerine bir yazsam bunun paydası da sıfır. üç bölü sıfır o da sonsuz. Burada bu sonsuz bölü sonsuz, e, düzeltiyorum. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği burada var. Ben bundan kurtulmanın yolu görüyorum ki şunun paydasının çarpanlara ayrılmış hali böyledir. Ben hemen burada bunu neyle çarpıp genişleteceğim? X artı iki ile yukarıya x artı iki, yani x artı iki, şey düzeltiyorum şurası x artı iki, x eksi bir eksi üç bölü x artı iki x eksi bir oldu mu? Oldu. X giderken bire. Şimdi payda eşitledim. X artı ikiden çıkaracağım üçü. X artı ikiden çıkar üçü. X eksi bir kalır. Aşağıda zaten x artı iki, x eksi bir var. Şurada zaten efendime sondurayım. X eşittir. X bire giderken eşittir değil. Şunlar gitti. İşte bizim olayımız çözülebilir bir hale geldi. X giderken bire. X giderken bire. Oğlum sadeleştirme oldu. bir bölü x artı ikiye geldim ben. Artık bir bölü bir artı ikiden cevabımız bir bölü üç olmalı bu limit değeri. Yani belirsizlik söz konusuysa paydaları eşitleyebiliyorsam eşitleyeyim. Belirsizlik ortadan kalkacaktır büyük bir ihtimalle. Başka bir soru tipine gitmiyorsa. Gördüğümüz gibi belirsizlik şu iki sadeleştirmeyle ortadan kalktı. Şu basit ifadenin x yerine bir yazılması işlemi kaldı. Cevap da bir bölü üçe gitti. Bir tane daha belirsizlik türü. Eğer sonsuzumuz köklü ifade içindeyse kök a çarpı x artı b bölü iki a formülizasyonuna gideceğim. Gene eksi sonsuza gidiyorsa gene kök a çarpı eksi x eksi b bölü iki a diyeceğim. Bu da nereden çıktı? Şimdi bu ikisini öğrenci arkadaşlar ezberleseler iyi olur. Burada da benim bir faydam yok. Ama şöyle bir faydamız olabilir. Bu içeride bir tam kare yakalayabiliyorsam onu dışarıya çıkaracağım. Onlarla işlem yapacağım. Tam kare yakalayamıyorsam tam kare hale getirmenin raconudur bu tabiri caizse. Yani kök a çarpı x artı b bölü a. Kök a çarpı x artı b bölü iki a. Bu da mutlak değerce çıkıyor demek. Hani artı sonsuz da aynen çıkıyor. Eksi sonsuz da eksiyle çarpılıyor. Mutlak değerce çıkıyor demek. Örnek diyelim biz bu meseleyi. Kafa şişirmeyelim. Ben gene formülü unuttum. Ama içeride bir tam kare yakalayabiliyorum. Yani x kare artı iki x artı bir alıyorum.
üçü dışarıda tutuyorum. X kare artı iki şey ne x'i be? Artı dört x artı dört alıyorum. O artı ikinin eksi ikisi kalıyor. Yani bu kökün içinde x artı birin karesi artı üç var. Birinci ifade. İkinci ifade kökün içinde x artı ikinin karesi eksi iki var. Eksi iki var. Limit kaça gidiyor? Eksi sonsuza gidiyor. Limit x giderken eksi sonsuza. E, gerçekten şu mu gider hızlı sonsuza, bu mu gider? üç sabit sayı, bu gider. Bunu dışarıya çıkar. Yine eksi iki mi hızlı gider? X artı ikinin karesi mi? O daha hızlı gider. Onu aldım, dışarıya çıkardım. Şimdi dışarıya çıkardım derken mutlak değer dışına daha çıkarmadım. Gerçekten eksi sonsuz büyüklükteki bir ifade şunun içini eksi yapar. Eksi sonsuz büyüklükteki bir ifade bunun içinde eksi yapar. Yani mutlak değer dışına ben bir çıkarayım onları, eksiyle çarparak çıkaracağım demek oluyor. Şu ifadeyi eksiyle çarptım. Şu ifadeyi de eksiyle çarptım. Ama bir de önünde eksi var, artı oldu. Tamam. Şu garip ifade artı oldu. İşte bizim olayımız şu. X'ler gitti. Eksi bir ile ikiyi topla bir yaptı. O bir sabit sayısı bizim limit değerimiz olacak. İstiyorsan formülden yap. Yapayım. Yapayım. Formül kök A. Şundan bahsediyorum. bir, iki, üç. A'sı bir. B'si iki, C üç. Kök A. Sonra x artı b bölü iki a. Kök A bir, iki, dört. Şey pardon bir, dört, iki. Kök A. Kök A. X artı b bölü iki a. Buradan da devam edebilirsin. Limitini de baştan kondurarak. Bir tane daha. Bir tane daha. Yine şurada x kareli bir ifade yok. Şu x kökün dışında. Kök iki var. Çarpı x dışarıda. Şuraya da gene ben bu sefer formülü uygulasam. A'sı burada kaçmış? B'si burada kaçmış? Hemen kök A x artı b bölü iki a papağan gibi bunu tekrar ettik. Bir şey yapmadık öğrenci arkadaşlar. Bir faydamız yok. Formülü ezbere bilmiyorsan tam kareye getir. Tam karede burada var. O da gözüküyor. Onu da nasıl var kardeşim ya? Nasıl var? Şöyle var. Şurada da iki çarpanı var. Burada da iki çarpanı var. ikiyi dışarıya çıkarırım. İçeride kalan x kare eksi iki x bir tam kare yapılabilir. O x kare eksi iki x'e bir tane bir ekledim. Bir tane bir çıkardım. Hala kökün içindeyim. Şu ifade kök iki çarpı x eksi birin karesi. Kök iki çarpı şurada eksi bir mi hızlı gider sonsuza? X eksi birin karesi mi? X eksi birin karesi dışarıya çıkar. Artı sonsuz da aynen çıkar. Tamam. Bir de eksi kök iki x'i vardı. Şununla da şu gitti. Cevap eksi kök iki olacakmış. Düzeldik şimdi. Şimdi bu hesaba geldik biz. Şuradan yapsaydık nasıl gidiyordu? X giderken artı sonsuza. Şu x eksi birdir. Kök iki çarpı X eksi bir eksi kök iki x. İşte bu içeriği açarsam ben şu kök iki x eksi kök iki eksi kök iki x, şu eksi kök ikiler gider. Kök iki x'ler gider. Eksi kök iki aynı değeri ha oradan ha yeşilden ha kırmızıdan bulurum. Umarım kafa karıştırmadık. Tam karaya tamamlama işlemi var. Konumuza devam ediyoruz. Sıfır çarpı sonsuz belirsizliği. Böyle bir belirsizlik varsa limitte, karşımıza böyle bir belirsizlik gelirse ne yapacağız? Biz bunu bildiğimiz yere döndüreceğiz. Yani fx çarpı gx'e fx bölü bir bölü gx yazacağız. Veya gx yukarıda kalacak. bir bölü fx'i aşağıya atacağız. Karşımıza sıfır bölü sıfır, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği gelecek. Eğer böyle bir belirsizlik varsa onu bildiğimiz şu iki tane belirsizlik düzeyine indirmemiz gerekecek. Gerekecek. O şekilde hesabımızı yapacağız. Örnekleyelim bakalım şimdi nasıl olacakmış bu iş. Hemen bu örnekle devam edelim. Sonsuz yazsam sonsuzdur burası. Sonsuz çarpı sinüs beş bölü sonsuz sıfır. Sonsuz çarpı sıfır. <clears throat> Bu belirsiz işte. Bu belirsiz. Sonsuz çarpı sıfır belirsiz. Biz hemen bunu şöyle yazacağız. Limit x giderken sonsuza sinüs beş bölü x'i bölüyorum bir bölü x'e. Şimdi bu çözülebilir bir zamazingo oldu. Gerçekten gerçekten şuradaki beş bölü x değeri burası sonsuza giderken beş bölü sonsuz sıfıra gider. bir bölü sonsuz da sıfıra gider. İşte limitte sinüste söylediğimiz gibi sıfır bölü sıfır belirsizliğine geldi bu. Nasıldı bunların limiti? Şu beş bölü x'i sanki bir bölü x'e bölüyordum. Yani beş bölü bir'di. Yani beş. Bildik bir yere indirmiş olduk bu limit değerini. Bir tane daha limit n giderken sonsuza a'nı bulacağız. Yine ben n yerine sonsuz yazsam şurası sonsuz. Tanjant iki bölü sonsuz. Tanjant iki bölü sonsuz. iki bölü sonsuz sıfırdır. iki bölü sonsuz sıfırsa tanjant sıfır da sıfırdır. Gerçekten burası sonsuz çarpı sıfır belirsizliği var. Sonsuz çarpı sıfır. Ben buradan limite geçtiğimde şöyle yazacağım. Tanjant iki bölü bir artı n bölü bir bölü üç n şeklinde olacak. bir bölü sonsuz. Şurası sonsuz, garip bir hareket. Evet. Şurası sıfıra gidiyor mu? Şurası sıfıra gidiyor mu? Şurası sıfıra gidiyor mu? Gidiyor. Nasıl gidiyor? bir bölü üç tane sonsuz. üç tane sonsuz sonsuzdur. bir bölü sonsuz sıfırdır. iki bölü sonsuz. Bu da sıfıra gidiyor. İşte tanjantta ne yapıyordum? Buralar sıfıra gittiğine göre şuradan katsayıları oranlayacaktım yani. Katsayıları oranlayacaktım. Şurada iki bölü bir var. Burada bir bölü üç var n'e göre. Buradaki en yüksek dereceli terim iki çarpı n üzeri sıfır. Burada da n üzeri bir. iki bölü bir var burada. iki bölü bir var burada. Burada da bir bölü üç var. Burada da bir bölü üç var. At taklayı, cevap altı olacak. Ben şimdi şu belirsizliğe geçmeden bir tane daha geriye geliyorum. Şurada bir durmak istiyorum. Burada bizim yazmadığımız Bir soru tipi daha var. Öğrenci arkadaşlara yardımcı olması hasebiyle ben şu soruyu bir yazı vereyim. Yani şu limit nedir diye sorduk kardeşim. Nereye gönderiyorum ben x'leri? Sonsuza. iki çarpı sonsuz sonsuzdur. Paydamız sonsuz. Sinüs sonsuz, sinüs artı eksi bir arasında dolanan bir değerler oluyordu. Sinüs artı eksi bir arasında dolanıp duruyordu. Sinüs buydu. En büyük değeri burada artı bir, en küçük değeri burada eksi bir. Şurada dolanıp duruyor. Sinüs artı eksi bir arasında dolanıp duruyor. Dolayısıyla burası bir sayı iken burası sonsuz büyüklükte bir ifade. Yani sayı bölü sonsuz gibi davranacak. Sayı bölü sonsuz nereye gidecek? Sıfıra. Hemen şöyle atlayanlar oluyor. Ha, bunun limiti bir bölü ikidir. Yok öyle bir şey. Bunun limitinin bir bölü iki olduğu şu soru tipi olabilir. Limit x giderken sıfıra sinüs x bölü iki x desem. Burada önemli olan şurası da sıfıra gidiyor, burası da sıfıra gidiyor mu? Burası da sıfıra gidiyor, burası da sıfıra gidiyor mu? Gidiyor. bir bölü ikidir bunun limiti diyeceğiz. Ama burası sıfıra gitmiyor, burası da sıfıra gitmiyorsa dikkat edeceğiz. Ona göre limit değerini tahmin edeceğiz. Geldik şimdi bir üzeri sonsuz belirsizliğine. bir üzeri sonsuz belirsizliğinde yapacağımız işlem budur. Eğer x'i sonsuza gönderdiğimde şurası sıfırlanıyor mu? Eğer lafı fazla oldu. Sıfırlanıyor mu? Evet. A bölü sonsuz sıfırdır. Şurası da sonsuz. Yani bir artı sıfır üzeri sonsuz. bir üzeri sonsuz belirsizliği oldu. bir değil bu. Bu bir değil. Bu belirsizliğin gelişi aslında birazcık da türevden. Biz o zaman ne yapacağız? A bölü B'yi alacağız. İşte burada çarpı D'yi alacağız. İşte burada. E üzeri A D bölü B olacak. Örnek. Gerçekten sonsuza göndersem üç bölü sonsuz var burada. üç bölü sonsuz sıfır. E burası da sonsuz var. Demek ki bir artı sıfır üzeri sonsuz, bir üzeri sonsuz belirsizliği var. O zaman bu limit değerini ezberden E üstü iki, şey üç, iki ve dördü alacağım. Benim bir faydam yok gerçekten. üç bölü ikiyi aynı sırada. dördü de burada alacağım. E üzeri on iki bölü iki, E üzeri altı olacak. Bu örnekte de aynı hikayeyi yapacağız. Ama bir burada verilmemiş. Biri biz oluşturacağız. Biri biz oluşturacağız. bir artı iki bölü iki x artı bir yazılamaz mı iç kısım? İç kısım yani şurası beş x eksi bir yazılabilir değil mi? İç kısım bir artı iki bölü iki x artı bir yazılır. Gerçekten sonsuza göndersem x'i iki bölü sonsuz sıfıra gider. iki bölü sonsuz sıfıra gider. Burası sıfırlandı. Burada bir kaldı. Burası da sonsuz oldu. beş kere sonsuz sonsuzdur. bir çıkarmak etkilemez sonsuzu. bir üzeri sonsuz belirsizliği varsa e üstü iki, iki, beş. iki bölü iki aynı sırada çarpı beş. Yani cevabımız, cevabımız e üzeri beş olacak.